Hande ve Kerem konuşuyorduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili konuşuyorduk değerli takipçiler. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili e, pek çok mesaj geldi. Demin çektiğim videodan sonra pek çok mesaj geldi. E, Instagram'daki takipçilerim de sağ olsunlar buradan da izliyorlar ve onlardan da D M'e bir sürü mesaj geldi. O mesajlarla ilgili şimdi biraz sonra biraz sonra söyleyeceğim. Ben ne sormuştum? Kerem Bürsin ve Hande Erçel birbirlerine telefonlarına ne diye kayıtlılar? Birbirlerinin telefonunda hangi isimle ne diye kayıtlar? Birbirlerini ne diye yazdılar diye sormuştum. O konuda bir sürü mesaj aldım ve onları biraz sonra okuyacağım. Tahminler var. Takipçilerimden tahminler var. Instagram'daki takipçilerim burada da takip ediyor. Buradakiler orada da takip ediyor. Ne kadar güzel, harika bir şey. Harika bir şey ve takipler, e, tahminler var. Evet, ne söylüyorduk? Nubia ödülleri, Nubia Magazine Awards ödülleri global. Global olmadan olmaz. Globali de söyleyeceğiz. E, Hande Erçel'e gitti. En iyi kadın oyuncu dalında Nubia Magazine neydi? Londra'da yayınlanan, İngiltere'de yayınlanan bir e, magazin platformu e, ve ünlülerle ilgili haberler yapıyor. E, Messi futbolda yılın en iyi futbolcusu ödülünü Nubia iki bin yirmi bir Awards, Global Awards ödülünü aldı ve Hande Erçel de kadın oyuncu olarak aldı. Messi ile beraber ödülü e, Hande Erçel de hak etti ve daha pek çok dalda pek çok e, ödül alan yabancılar var. Hande Erçel, Hande Erçel e, yükselişte, yükselişte ama bu yükselişi iyi değerlendirmesi lazım Hande Erçel'in ve Hande Erçel'in Hande Erçel'in mutlaka ama mutlaka o çok istediği şeyi gerçekleştirmesi lazım. Nedir o çok istediği? Mesela Hande Erçel iki buçuk üç aydır boşuna Türkiye'de. Hakikaten yani bilmiyorum tabii bir planı programı vardır ama bize yansıyan bir şey yok. Bir proje, bir şey yok. Londra'da da ya da New York'ta da bekleyebilir. Amerika'da Los Angeles'ta da bekleyebilir. Orada hiç değilse hem dil okuluna gider hem de oyunculuk, çok istediği oyunculuğunu geliştirmek için hızlandırılmış kurs, kursa gider. Hande Erçel'in dilini mutlaka geliştirmesi lazım. Ee, kendisi zaten yakın çevresine söylüyormuş. Yani İngilizcem yeterli değil, öğrenmem lazım. Yanında Kerem Bürsin gibi şakır şakır İngilizceyi konuşabilen bir sevgili var, bir erkek var. Kerem Bürsin zaten ona mutlaka Amerika'da e, okullar önermiştir, önerecektir. Birlikte giderler, kaydolur. Hande Erçel'in Kendisine bunu mutlaka yapması lazım ve uluslararası bir star olabilmesi için eksik gördüğü neyi varsa onu tamamlaması lazım. Onu tamamlaması lazım Hande Erçel'in. Çünkü Hande Erçel'de bu kapasite var ki yurt dışında da onu çok beğeniyorlar. Onu böyle ödüllendiriyor, ödüllendiriyorlar ve olağanüstü diyor Kerem Bürsin de sevgilisinin bu ödülü kazanmasına olağanüstü diyerek onu onore ediyor. Ne kadar da güzel. Herkese Allah Kerem Bürsin gibi bir sevgili, her kadına, her genç kıza Kerem Bürsin. Ne o? İnşallah mı dediğiniz? İnşallah dediğinizi duyuyorum. Kerem Bürsin gibi bir sevgili, hem yakışıklı hem kadının üzerine titreyen. Aman Allah'ım ya, nasıl bir erkek bu? Nasıl bir erkek? Hiç egosuz, hiç kaprissiz, hiç yükseldiğini görmedik. Hep sevgilisine gülümseyen, onu onore eden, ona sürekli jestler yapan, toplumun içinde herkesin yanında, onun gözlerinin içine bakan, ona ne kadar güzel bir kadın olduğunu hissettiren ve bazen de söyleyen, amanım unutulur mu amanım? Kaç milyon kişi, kaç yüz milyon kişi dünya üzerinde de bir sürü insan, bir sürü insan izledi o videoyu. Kerem Bürsin çok iyi ve çok efendi bir çocuk. Çok düzgün bir çocuk Kerem Bürsin. Hakikaten çok düzgün bir çocuk ve hesapsız. Hiç hesapsız. Yani ben şunu şöyle yaparsam şöyle bir çıkarım olur, menfaatim olur. Şunun arkasına dolanayım falan. Hiç öyle bir şey yok. Hiç kadında kızda gözü de yok. Öyle bir erkek de değil. Yani kendi sevgilisi dururken başka kızlarla, kadınlarla gezeyim, yazışayım, mesajlaşayım. Bana birisi dedi ki işte bak dedi Kerem Bürsin, Bilal abi sen o kadar seviyorsun, met ediyorsun. Bak Güney Amerika'daki şu mankenle, şu bikini mankeniyle e, onun şeyini beğenmiş, fotoğraflarına beğen yapmış filan. Sonra bir baktım, bir inceledim. Photoshop. Böyle bir şey yok yani. Çocukla ne uğraşıyorsunuz ya? Ne uğra kimi kandıracaksınız siz? Çocuk muyuz biz? Bizi mi kandıracaksınız? Yani o kadar çok çekemeyen var ki Kerem Bürsin'i. Düşünün gazeteciye, gazeteciye kırk beş yıllık magazin gazetecisini kandırmaya çalışıyorlar. Kerem Bürsin'i kötülesin diye. Neymiş? Kızlara beğen yapmış. Bikinili mankene beğen yapmış onun pozlarını. Onun Kerem Bürsin'in öyle bir şeyi bugüne kadar ne duyuldu ne gör-, görüldü yaptı. Niye yapsın ki? Kerem Bürsin zaten uluslararası bir şöhret. Yani böyle bir hatayı zaten yapmaz. Zaten yapmaz. Yani çocuk yapar böyle bir hatayı, böyle bir yanlışı ki Kerem Bürsin karakteri değil zaten. Sevgilisi varken o kızı beğenmek, bu kızı beğenmek. Öyle şey yapar mı? Bunu bana yolluyor. Bak Bilal abi beğen yapmış. Bakıyorum Kerem Bürsin'in şeyi hakikaten orada niki ve kalp, olur mu öyle şey dedim. Bir araştırdım, baktım iyice büyüteçle şunla bununla, yani Photoshop, Photoshop'la yapılmış.
Kerem Bürsin'i karalamak için. Kerem Bürsin'e tuzak. Kerem Bürsin'e tuzak. Yemezler. Yani o ilişkiyi sarsacaklar. Hande Erçel'le arası bozulsun. Gazeteci yazsın. Ondan sonra Kerem Bürsin işleri sekteye uğrasın filan. Mutsuz olsun. Mutsuz olsun. Adam iki senedir nasıl yüzü gülüyor. Ne kadar keyifli. Ne kadar sevinçli. İşten işe koşuyor. İş toplantısından iş toplantısına koşuyor. İtalya'dan İspanya'ya davet ediyorlar. Oradan şuraya. Bak İspanya'da menajer tuttu. Menajer niye tutulur? Demek ki çok teklif var. Demek ki çok ilgi var İspanya'da. Demek ki iş yapmak istiyor İspanyollar ki o da onu gördü. O ışığı gördü. Kerem Bürsin kendisine İspanya'da düzgün iş bağlayacak. İspanya'da düzgün iş bağlayacak bir yardımcı, İspanyol bir yardımcı tuttu. İnşallah İspanya'da da en az Türkiye'deki kadar yükselir. Yürüsün gitsin ya. Yürüsün gitsin. Haklı olan, hakkı olan, çalışarak bir yere gelen, çalışarak, evet doğru. Buse Tekin ya dizi ya sinema filmi. Hem sinema filmi hem dizi olma ihtimali var. Ee, Muhteşem Yüzyıl'ın yapımcısı Kerem Bürsin'le sürekli toplantı halindeler. Sürekli Timur, Timur Savcı sürekli toplantı halindeler. Onlarla bir yapım üzerinde görüşüyorlar. Kerem Bürsin bir e, dizi ve bir sinema filmi. Kendisi çekmek istediği bir sinema filmi de var. Film önce de çekilebilir. E, böyle bir hazırlık içinde. Bu arada Hande Erçel de Amerika'ya gidecek ama. Yani bir de bu var. E, onlar o işi yoluna koyarlar. Hem Hande ile Amerika'ya gider hem o işleri de yapar. Kerem Bürsin çok e, çalışkan bir insan ve hesapsız kitapsız birisi. Değerli takipçi. En önemlisi bu. Ben ne ünlüler gördüm. Yüzlerce, bine yakın ünlü gördüm. Ünlüler dünyasında bugüne kadar magazin dünyasında. Çoğu yok oldu gitti. Nasıl işten pazarlıklı, nasıl e, hesap kitap peşinde, onun bunun ayağını kaydırayım da o işe ben geleyim, o işi ben alayım, oraya ben çıkayım. Onun sevgilisi ne kadar güzel, onu elinden alayım ben filan. Böyle çok insanlar var. Bu ünlüler dünyası bildiğiniz gibi değil ama Kerem öyle bir insan değil. Kerem bir de sence bu dizi sürecinde Hanker birbirini kıskananlar mı? Hande ve Kerem'in partneri Hanker asla. Asla. Ben Kerem ben Kerem Bürsin'in özellikle Hande Erçel'in partnerini kıskanacağını falan hiç zannetmiyorum. Hiç. Hiç. Niye kıskansın ki ya? Kerem Bürsin kendine güvenen bir insan. Ne oldu? Serenay mı kaybetti? Kerem Bürsin mi kaybetti? Serenay Sarıkaya mı kaybetti? Kerem Bürsin mi kaybetti? Kim kaybetti? Bak Serenay Sarıkaya hala doğru düz bir sevgili yapamadı. Şimdi yine gitti sürekli sevgili değiştiren bir çocukla birlikte.
Yani Kerem Bürsin hiçbir zaman e, zaten Hande Erçel öyle bir duruma gelmezler. Asla gelmezler. Hande de değerli bir insan. Hande de kendini biliyor. İnsanın kendisini bilmesi kadar güzel bir şey var mı? İnsanın kendisini e, ölçüp biçmesi kadar güzel bir şey var mı? Evet, şeyi söyleyecektim. Bana gelen tahminlerinizi Kerem Bürsin, Hande Erçel e, te- telefonda birbirlerinin telefonda ne diye kayıtlılar? Sizlerden gelenler. Sizlerden gelenler. E, Kerem Bürsin, Hande Erçel'e diyor. E, isimleri söylemeyeyim, isimlerinizi söylemeyeyim. Canımın içi. Kerem Bürsin, Hande Erçel'i canımın içi diye kaydetmiştir diyor bir arkadaş. Diğer bir arkadaş Hande Erçel, ya Kerem Bürsin Hande Erçel'i her şeyim diye kaydetmiştir diyor. Her şeyim. Kerem Bürsin her şeyi olabilir. Evet, her şeyim mantıklı. Her şeyim diye. Amanım, amanım da çok nüktedandı yani, nükteliydi. Bir tanem diye kaydetmiştir diyor. Bir tanem diye kaydetmiştir diyor bir arkadaş da. Kerem Bürsin Hande Erçel'i bir tanem diye kaydetmiştir diyor. Ee, peki Hande Erçel Kerem Bürsin ne diye kaydetmiştir? Tahminlerden bir tanesi Keremcim canım. Keremcim canım. Birbirine bitişik Keremcim canım. Ee, bir tanesi de sonsuz aşk. Sonsuz aşk. Sonsuz aşk diye kaydetmiştir diyor. Bir tanesi de adamım benim. Adamım, <laughs> adamım benim. Yok canım, öyle olmaz o. Adamım benim. Bilmiyorum, bence olmaz ama siz bilirsiniz. Tahminler böyle. Hande Erçel Kerem Bürsin'i e, bu şekilde kaydetmiştir diye. Peki bir video daha çekeceğim bu konuda. Ondan sonra bitireceğiz. Şimdi bunu da yüklesin arkadaşlar. Bir video daha çekeceğim. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz aman abone olun artık. Lütfen. Görüşmek üzere.